Merhaba, benim adım Ekmek Arası'ydı.
Ta ki o sabah Bahar adındaki bir kız çocuğu beni sindirimin ilk başladığı yer, yani ağzına atana kadar.
Bir yandan hatır hatır hutur çalışan dişlerle uğraşırken,
Bir yandan da meyve suyuyla uğraşıyordum.
Birden bir kapak açıldı. Duydum ki bu kapağın adı gırtlak kapağıymış. Ondan sonra yutağa gittim. Oradan da yemek borusuna geçtim.
ondan sonra mideye gittim. Allah beni oraya düşürmeseydi. Çünkü beni bulamaç haline getirdi.
Sonra ince bağırsağa gittim. Orada virüslerle karşılaştım.
Ve yolum kalın bağırsağa düştü. Orada içimdeki mineral ve sula, sularım emildi ve anlamıştım ki yolumun sonundaydım. Son, son, sonrasını eminim ki öğrenmek istemezsiniz.